Herkese merhaba arkadaşlar, Poke Arşiv'e hoş geldiniz. Harika bir açılış videosuyla yine karşınızdayım. Bugün elimde süper bir kutu var. Ee, Arceus setine ait e, bir adet poster box arkadaşlar. Platinum Arceus setinden. E, ne var kutunun içerisinde hemen hızlıca ondan bahsedip ardından açılışa geçeceğim. beş adet Platinum Arceus setine ait booster pack. Bir adet e, gördüğünüz gibi şöyle e, ekstra büyük oversize premium Arceus kartı. Bir adet de aynı kartın e, küçük versiyonu var. Jelatin üstünde iki bin dokuz yılına ait harika bir kutu arkadaşlar. Hemen açılışa geçiyorum. Şöyle kamerayı yerleştireyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kutu içeriğini boşalttım. Şöyle kamera bir odaklasın. Devasa bir kartımız var arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Diamond and Pearl promo setten elli numaralı kart. Ee, tabii bu oversize versiyonu. Şöyle arkaya koyuyorum. Arka planı süslesin. Görebildiğiniz gibi. Aynı kartın küçük versiyonu var arkadaşlar. Yine bildiğimiz, biraz önce gördüğümüz kart. Kameram bir odaklansın. Aynen. Ee, Diamond and Pearl promo setine ait elli numaralı Arceus kartı. Şunu da şöyle koyacağım. Bir adet süper bir poster var ama sığdıramıyorum ekrana. Çok güzel bir poster arkadaşlar. Çok büyük. Şöyle. Arceus'ların olduğu bir poster. Ee, poster iki taraflı. Arka tarafta da arkadaşlar kartların listesi var. Şöyle koymuşlar da ben bunu nasıl sığdıracağım bilmiyorum. Herhalde kameraya sığmayacak maalesef. Telefonla çekim yaptığım için arkadaşlar zorlanıyorum açıkçası. Şöyle kenara koyayım. Ve beş adet de booster pack'imiz var arkadaşlar. Asıl olay burada. Tabi bu poster de çok güzel oldu. Bir yerlere asacağım bunu evde. Şimdi bakalım neler çıkacak. Böyle dört tane farklı tema koymuşlar. Ay-, ayrıca e, Çimen Arceus'tan da bir tane daha fazlalık paket var. Hemen açılışa geçelim. Neler çıkacak bakalım. Arceus setinden de birkaç tane eksiğim var. Umarım güzel kartlar bulabilirim. Burada kart hilesi nasıldı? Arceus'ta kaç paket var? on kart var. O zaman yine aynı sistem gider herhalde. Kameranın açısını biraz aşağı alacağım arkadaşlar. Hı, evet. Odaklayalım. Tangela ile başlıyoruz. Snorunt, Shinx, Omanyte, Cherubi, Buffer Peace Trainer kartı, Ultimate Zone Stadium kartı, Lucky Egg Trainer kartı, Reverse Holo Wormadam, Uncommon ve Pelipper Holo olmayan Rare çıktı. Non-Holo Rare arkadaşlar. Reverse Holo Wormadam. Ultra Rare kartlara ihtiyacım var tahmin edebileceğiniz gibi. Umarım ee, güzel bir şeyler bulabiliriz. Şu paketi güzel açalım. Evet.
Aynı zamanda promo kart da güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten aradığım bir karttı. Koleksiyonumda olmayan bir karttı. Makuhita ile başlıyoruz. Pikachu. Çok şirin bir Pikachu'ymuş. <laughs> Wingull, Nosepass, Electrike, Luxio, Wormadam biraz önce çıkmıştı. Non-reversal olmayan versiyonu. Professor Oak's Visits. Oo, bir adet Arceus kartı çıktı arkadaşlar. A R kartlarından üç numaralı kart. Bu da nadir kartlardan. Bunun reversal kısmında çıktığını bilmiyordum. E, bu kartlarda şöyle bir sistem var arkadaşlar. Arceus sisteminde. E, hazır elime gelmişken bahsedeyim. dokuz tane kart var bunlardan. E, A R olarak gidiyor. Numaraları bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Şöyle biraz da odaklayalım. A R üç numaraymış mesela bu kart. E, sistem şu şekilde işliyor. birden dokuza kadar sıraladığınız zaman e, şöyle gördüğünüz gibi atıyorum bunlar böyle yan yana geldiği zaman böyle bir e, Arceus'un e, setinin logosu oluşuyor. E, çok hoş bir e, kart arkadaşlar. Şuradan da köşede gördüğümüz set logosu. Bu logoyu oluşturuyorsunuz. E, bu kartları yan yana koyduğunuz zaman dokuz tane kart. Aynı zamanda Pichu e, Non-Holo Rare çıktı. Bu A R kartı güzel oldu. Bende vardı. Büyük ihtimalle takaslık olarak ayıracağım kenarı. Hemen Salamence paketine geçiyorum. Bu arada kutuyu e, Magic Madhouse'tan aldım. İnternet sitesinde e, açıklamalar kısmına eklerim. Soranlar oluyor. Kutuları nereden alıyorsun? Kaça alıyorsun şeklinde. E, oradan siteden e, bulabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir sonraki pakete geçelim. Bronzor, Rattata, Tangela, Gastly, Burmy, Trash Clock. Bu kartlar niye ters dönmüş? Hmm. Manectric, Bench Shield, Wormadam, Sandclock, Gulpin, Gulpin, Reverse Holo ve Raichu Non-Holo Rare çıktı arkadaşlar. üç paket açtık. A R kartı haricinde herhangi bir e, E X Level X kartı bulamadık. Bu sette E X değil de Level X kartları var arkadaşlar Ultra Rare olarak. Bu arada daha önceden de bir adet Premium Arceus Box açmıştım. Fakat onunla ilgili video çekmemiştim. O yüzden daha ilk zamanlar da açtığım bir kutuydu. Yine bir Makuhita var.
Tangela, Buneary, Electrike, Pikachu, Ultimate Zone, Lucky Egg, Rapidash, Reverse Holo, Rare kart arkadaşlar. Pelipper ve o güzel. Holo kart çıktı bir tane. Tangrowth. Holo, Tangela'nın gelişmişi. Güzel holo kart. Kart. Kort. Kort neyse artık. O tenisin oynandığı yer değil miydi ya? Neyse, Tangrowth holo kartı çıktı arkadaşlar. Fena değil ama bir level X değil maalesef. Bir ultra rare değil. Son paket. Umarım şanslı bir paket olur. Bu arada paketleri güzel açtık. Yırtılmadı. Her temadan bir tane sağlam paket açtık. Hadi bakalım şuradan bir ultra gelsin artık. Makuhita ile başlıyoruz. Gene her pakete Makuhita ile başladık herhalde. Pikachu. Hop, kamerayı da vurdum arkadaşlar, pardon. Odaklayalım. Wingull. Nosepass. Electrike. Graveler. Wormadam Plant Cloak. Manectric. Kabuto Reverse Holo ve Rapidash Non-Holo Rare çıktı arkadaşlar. Açıkçası çok güzel bir açılış olmadı. Hani böyle güzel kart diyebileceğim iki tane kart çıktı. Hemen onlara bakayım neler. Reverse Holo'lar da var. Bir tane Reverse Holo Rare var. Hemen özetleyelim arkadaşlar kutuyu. Bir adet e, Pelipper Reverse Holo Rare kart çıktı. Tangrowth Holo Rare çıktı arkadaşlar. Ve bir adet de Arceus e, A R üç çıktı. Ateş tipi e, forma Arceus'un. Evet arkadaşlar, e, Poster Box açılışı bu şekilde e, Platinum Arceus setine ait. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, yine güzel açılışlarım olacak. E, güzel kutular aldım. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.